Fruits oynuyoruz. Yanımda Oktay var. Ve ben Second Sea'ye gidiyorum. Biraz para kasacağım. Sonra da Oktay'a fruit açacağız arkadaşlar. Hadi 2 saat sonra arkadaşlar.
Kanka bak.
Ne oldu kanka?
Kanka umarım video çekiyorsun umarım. Bak sesimin ufaktan gittiğini biliyorum. Arkadaşlar eğer video çekmiyorsa ben ne diyorum ben ya?
Oğlum video çekiyorum.
Çekmiyorsun ki oğlum.
Nesine inanmıyorsun Allah Allah. Arkadaşlar bu.
Kanalda göreceğim o videoyu. O videoyu kanalda göreceğim.
Tamam anlaştık. Ama biraz yüklenmesi sürebilir. Uğraştırıcı çünkü.
Eğer bu videoyu atarsan sana quick veririm.
Arkadaşlar. <gasps> Ne. Evet. Çok iyi oğlum.
Var videoyu atmayacağından emin olduğum için quick diyorum. Yoksa sana bomba bile ver. Şaka şaka.
Ama vereceksin artık yani, söyledin kardeşim. Quick'imi alırım.
Kanka senin quick storlama şeyin yok ki.
Yo, storelarım. Var.
Kameram bozuldu ya. Yeniden giriyor.
Aga be. Aa, abi elim falan çıkmış arkadaşlar.
Arkadaşlar Poyraz nasıl desem tam bir noob. Oynamayı bilmiyor. FPS oyunlarında falan çok kötü.
Oktay geliyorum oraya yalnız. Bu arada senden iyiyim FPS oyunlarında, bunu biliyorsun değil mi?
Ben oyundan çıktım ki.
Ben senin randomizer'de bir güzel şey yapmıyor muydum? Boş ver şimdi onu.
Kanka orada silah rastgele geliyor.
Ya don't cry.
Mesela Bedo'yla Enerji Assault oynadık. Bedo'yu domalttım.
Ya şş, kanka oğlum videodayız ya.
Kanka sen diğer videoda küfür etmedin.
Ya oğlum bu kadar ağır etmedim en azından. Alt üstü bir şey bir şey bir şey bir şey dedim.
Ağır etmedin. Kanka bir şey bir şey çocuğu demiştin ama neyse.
Ya. <laughs> Bak bir de detay veriyor ya oğlum, ben bunu döverim ha.
Yoksa gerçek hayatta gel.
Arkadaşlar ben Oktay'ı döverim mi?
Gerçek hayatta korkuyor arkadaşlar benden.
Ya yalan atma ya. Bugün gel lan okula. Okulun orada şey yapacağız. Bugün okul yok doğru lan ama. Gene gel. Okulun orada buluşalım lan.
Gelmeyen adam değil tamam. Gelmeyen adam değil. Gelmeyen adam değil. Okul ismi verme sakın he.
Tamam lan, seni bir güzel mahvedeceğim orada.
Sakın okul ismi verme. Okul ismi verme. Boss nerede ya?
Tamam neyse.
Boss'tan hiç mi kasılamayacağız? Boss yok. Yukarı kata çıkayım bari. Boss'un da geleceği yok yani.
Yani. <clears throat>
Uf, Bedo'ya bir vs atmadık. Çok iyiydi bu arada.
Nasıl oğlum, Bedo seni mahvetmiştir bu arada.
Bedo'yla vs atmadık diyorum, atmadık.
Ya Allah'ım yarabbim arkadaşlar, bunu dövelim mi? Size bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, sağdan dövüp dövmeyeceğimizi oynayabiliriz.
<laughs>
Kanka bak, eğer 100 abone olursan ne yap biliyor musun?
Ne yapalım? Ne yapayım?
Saçımızı sarıya boyayalım, TikTok hileleri çekelim.
Ha. <coughs> Şu görevi tamamlayayım, 125 bin olacak. Ya hak. Ha, bu ya hak demem telife girmiyor değil mi?
Ya. Kanka çok büyük telife giriyor. Sana şimdi telefon kralına atacaklar.
Ya. <laughs> Arkadaşlar diyor ki ya hak dedim diye sana telifin kralını atacaklar falan diyor.
Kanka videoda atmaya çekinemiyorum ama.
Atıyorlarmış değil mi arkadaşlar?
Kanka şöyle acayip bir şey var. Benim kendi kanalımda kendi sesimi kullanmıyorum. Senin sesinde kendi sesimi kullanıyorum. Çok acayip bir şey.
Ha, çok acayip değil mi?
Asıl acayip olanı sadece 7 abonem olup bir videomun 1300 izlenmesi.
Evet abi. Bir videodan bu kadar az mı abone kazanırsın yani? 1300 izlenen bir videodan.
20 like aldı, 1300 izlendi. Bir yorum geldi.
Ne yorumu? Yorumda ne diyor?
Hani 7 abonelik bir kanaldan beklenmedik bir performans bence.
Yani.
Zaten bu videoyu da ailelerimiz izler en fazla yani.
Yani kanka. 132 bin param oldu. 140 olacak. Sonra 180 olunca gidip free takacağız sana. Bu arada 135 level oldum.
Kanka o Mad City videosunda hani araba aldın ya.
Evet.
O araba var ya.
Evet. Bu araba.
500 bin dolarmış.
Ya yürü git ya.
Sen en azından ben yalan atmıyorum senin kadar 1 milyondan dolara 1 milyondan aşağı değildir diye.
Oğlum 1 milyondan aşağı değil o. Sen yalan atıyorsun şu an. Değildir o.
Pardon, 1 milyar demiştin sen o gün. 1 milyar araba yok kanka. Var ama o araba değil.
Yani. <laughs> Ama oğlum 1 milyon demiştim.
Kanka benden daha mı fazla DST oynadın sen ya?
Ben milyarla milyona, ben milyonla milyar milyon, evet milyon. Ben milyarla milyonu karıştırdım ya.
Ha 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 ha.
Ya oğlum bak bir daha video çekmem sana böyle yaparsan. Tamam çekerim video.
<coughs> Ben sana bir daha Robux vermem.
Bana Robux mu verdin lan sen?
Gönderdim 5000 tane.
Ya he he. Gerçi Robux'umu kontrol etmedim ama.
Videodan sonra kontrol et. Şaka, şaka. Kanka bugün bir tane çekiliş var. Hangi kanaldan olduğunu söylemeyeceğim. İnşallah o çekilişi kazanırım ya.
Kazanırsan beni de düşünürsün artık.
Robux çekilişi var. Katılan bir 20-50 kişi falan. Onu katılırsam ben de oradaki Robux'larla kendi çekilişimi yapacağım.
Güzel.
Adam var ya.
164 bin. Çok iyi.
Adam 10 aboneydi. 100 aboneye geçerse çekiliş yapacağım dedi. Adam 150 abone oldu. 10 abone.
Vay be. Şimdi ben öyle bir şey diyemiyorum çünkü Robux'um yok abi. Olsa yapardım öyle bir çekiliş.
Kanka senin Godzilla kafası Robux'lu değil bu arada. Onu millete söyle.
Neden bana yalan attın peki?
He?
Neden bana yalan attın peki?
Kanka bir adam onu Robux'lu olarak göstermişti. İsmini hatırlamıyorum şimdi.
Ha, şerefsizin biri ona Robux'u göstermiş yani.
7 Robux mu 50 Robux mu ne bir şey göstermişti.
<clears throat> Tamam. Biraz ikisiyle birbiriyle alakasız rakamlar söyledim kanka. 7 Robux mu 50 Robux mu şimdi yani?
Tam hatırlayamıyorum kanka. Kaç ay geçti üzerinden.
Bu arada şimdi geliyorum sana freeze açmaya. Ama ilk önce seni öldüreceğim.
Niye? Kanka bounty kaybediyorum, yapma ya.
Çünkü canım istiyor. Tamam öldürmeyeceğim. Geliyorum oraya. Freeze'ine. Burada açayım mı lan şey olsun diye. Gıcık.
Yok kanka.
Burada açarsam çünkü oraya geldiğimde freeze siliniyor.
Yok kanka, belki storeladığım bir tane fruit gelir, storelayamazsın da yazık olur.
Maybe. Maybe. Maybe.
Oğlum bu ses ne?
Kanka acaba çok kişinin olduğu serverlarda mı açsak? İkimizin de store'da bir tane quick gelirse şimdi. Yani quick diyorum. Fruit. Kötü olur, birisine veririz.
Yok oğlum. Boş ver. Hayır. Bizi döverler oğlum orada. Bir güzel döverler. Gerçi 1037 level'ım o ayrı da. Olsun yani, vs atasım yok şu an.
Kanka var ya bence First Sea'de bak çok kişi biz özel serverdayız da. First Sea'de bence şey var ya, nasıl desem.
Arkadaşlar ben
Second veya Third Sea'den daha fazla şey var.
Tamam arkadaşlar, ben First Sea'ye gidip geliyorum, videoyu durduruyorum.
Kanka sen burada bir
Arkadaşlar First Sea'ye geldik. Şimdi Oktay'a fruit açacağız. Oktay şeye gel. Neydi? Orman adası.
orman adası diye bir tabir mi var? Maymun da var.
Maymun adası işte, orman adası. Evet, orman adası arkadaşlar. <laughs> Bruh.
O sırada her yerde ağaç olunca milletin sana gösterdiği tepki.
<laughs>
Kanka ağaç adasını kaybettim.
Kanka ben direkt fruit açıyorum. Sen gelince veririm.
Kanka bekle, açma.
Bakayım kaç paraymış.
Maymun adası.
180 bin istiyor. 2000'im kalacak. Çok heyecanlıyım. Çıkan fruit için. Hadi bakayım.
Kanka açma.
Açtım bile.
Ne geldi?
Flame mi? Oğlum Flame'e hiçbir şey yapamazsın ya sen. Flame çok kötü fruit ya.
Kanka bana ver yine ya. Yine ver, yine ver bana.
Kanka Noob'a versek Noob'un birine. Ya veremeyiz ya, doğru ya.
Yok kanka bana ver, bana ver.
Ha ben senin hiçbir işine yaramaz bu arada Flame.
Deneriz kanka.
Hayır, sakın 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 yiyeyim deme bu arada. Light'tan.
Yok yok yemeyeceğim. Storlayacağım, storlayacağım. Ben sen miyim ne buldum iyi.
Hadi gel bakayım.
Bu kanka. Hapşu.
Hapşu. Venom çıkacak diye biraz şeylenmiştim ama heyecanlanmıştım böyle. Venom benim hayali fruit.
Kanka düşünsene ben daha ne kadar açarım acaba ben kendi ben de fruit açabilir miyim acaba, onu merak ediyorum.
Efendim. Açarsın açarsın.
Düşünsene ben fruit açıyorum. Kanka en fazla ne çıkar diye bu da çıkıyor filan.
Aa, oğlum bu da şeyde dandik bu arada. Eğer diğer istatistiklerin kötüyse dandik fruit.
Geldim kanka. Kanka.
Al dur vereyim fruit'ini. Drop.
Yiyeceğim.
Hayır. Ya, olur.
Aman. Ne kadar açıyorum ben?
Yedim mi lan onu?
Yemedim yemedim zorladım.
Zaten yeseydi animasyon vardı lan, doğru.
Ve kaç ihtiyacım var benim?
Neyse abi, ben videoyu bitiriyorum. Gel. Yanıma gel. <coughs> Gel yanıma.
44 bin.
Bak şöyle bitireceğiz.
Kanka çok mu kısa oldu ya?
Yanıma gel. Yok oğlum, 12 dakika. Ha, arkadaşlar görüşmek üzere.
He.
Hoşça kalın.